altı Kasım Pazar gününden herkese iyi akşamlar. Yeni bir haftaya giriş yapmak üzereyiz ve gayet hareketli bir haftayı da geride bıraktık aynı zamanda. Geçtiğimiz hafta tabii ki gündemin ana gü-, daha doğrusu ana konusu neydi? Tarım dışı istihdam verisiydi ve Fed faiz kararıydı. Bunun yanında bir de F O M C toplantı tutanaklarını takip etmiştik ve gayet hareketli bir haftaydı ve özellikle Cuma gününü hatırlayacak olursak tarım dışı istihdam beklentinin üzerine gelmesine rağmen dolar tarafında ve D X Y tarafında çok ciddi satış hamleleri gerçekleşti. Bu da dolara karşı olan ürünlerin ciddi bir atılım yapmasına sebep oldu. Özellikle sterlin dolar, euro dolar, e, bunun yanında petrol ve tabii ki ons altında çok sert yükselişler gerçekleşti ve beklentinin, e, aksine gerçekleşti aslında bu hareketler. Çünkü, e, açıklanan veri önceki verinin de üzerinde olmasına rağmen, hatta tahminlerin yaklaşık yüzde otuz beş üzerinde gelmesine rağmen piyasa buna çok sert bir tepki verdi ama olması gereken hareketin tam tersi yönünde hareketle bu tepkiyi gerçekleştirdi ve bu haftaya da bakacak olursak çok ilginç bir hafta ve bütün hafta boyunca sadece euro ve dolar ve cuma günü de sterlin verisini takip ediyor olacağız. Hatta euro verisinde sadece cuma günü son veri olarak enflasyon verisini takip ediyor olacağız ve önceki açıklamayla aynı beklentide gösteriliyor. Şu anki görünüme bakılacak olursa da pazartesi günü sadece on bir kırkta Lagarde'ın konuşması var. Bunun haricindeki tüm veriler cuma gününe kadar A B D tarafından gelecek. Ve tabii ki ilk iki gün biraz sakin geçebilir ancak geçtiğimiz haftanın etkisi hala devam edecek mi? Hafta açılışıyla, piyasa açılışıyla birlikte etmeyecek mi? Onu takip edeceğiz. Ve elbette çarşamba günü ham petrol stokları henüz bir beklenti burada paylaşılmamış ancak perşembe günü A B D verilerine ayrılmış tam bir gün diyebiliriz. Ve enflasyon verisi ile birlikte işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip ediyor olacağız. Cuma günü ise bu sefer bütün dümen İngiltere'ye çevrilmiş olacak ve İngiltere'den gelecek olan verileri takip edeceğiz. Teknik grafiklerimizi de hafta başlangıcı öncesinde şöyle bir incelemeye başlayacağız. Yine her zaman olduğu gibi Euro dolar dört saatlik orta vade grafikle başlangıç yapıyoruz ve buradaki artık çizimlerimizi güncellemek zorunda kaldık. Çünkü dediğimiz gibi Cuma günü gerçekleşen hareket Euro tarafında çok ciddi bir yükselişi beraberinde getirdi. Ve bakılacak olursa doksan sekiz on dört ve doksan yedi otuz bölgesindeki sıkışmayla birlikte aslında yatay destek ihlali hemen gerçekleşir gerçekleşmez bu hareket daha sonrasında gerçekleşti ve bu bölgede bir iğneleme hareketi oldu ve iğnenin üzerindeki kapanışla birlikte zaten bu baskı çok net bir şekilde yükseliş yönlü harekete devam ettirdi ve bu da doksan dokuz doksan sekiz doksan dokuz yirmi altı bölgesine kadar daha önceki veri ile gerçekleştirilen iğnenin doldurulmasına kadar devam eden bir yükselişi beraberinde getirdi. Piyasa açılışıyla tabii ki takip edeceğimiz yine doksan dokuz doksan sekiz, yani bu bölgeden bir kar satışı ihtimaline karşı seviye kırılımıyla birlikte doksan sekiz on dördü test etmesinin önü açılacak ama aksi takdirde yükselişin devam etmesiyle bir nokta sıfır sıfır doksan üç yani zirve bölgesi testi gerçekleşebilir. Ve daha önceki hareketlere bakılacak olursa son, yani cuma günü gerçekleşen dört saatlik mumlarda yaklaşık on iki saatlik kesintisiz bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Bunun bir benzeri daha önce yine şu alanda zirve fiyatlarına doğru yaklaşırken gerçekleşmişti. Ve piyasa açılışıyla birlikte tekrar bu kazanıl-, kazanılmış olan o yükselişin tekrar neredeyse yüzde sekseni kadar geri çekilme gerçekleşti. Ancak bu kez bu hareketin önünde doksan sekiz on dört olacak. O yüzden önemli bir hafta olacak. Yine geçtiğimiz haftanın etkisini ne ölçüde Cuma günü gerçekleştirdi, gerçekleştirmedi onu takip ediyor olacağız. Sterlin dolar tarafına bakalım. Aynı hareket sterlin dolarda da gerçekleşti. Aslında sterlin dolardaki bu hareketliliği zaten daha önceki, hatta F O M C yayınından da önce ve Cuma günü sabah yayınımızda dile getirmiştik. Yatay destek ihlali gerçekleşti ancak altında gerçekten güçlü bir destek direnç dönüşüm bölgesi olduğunu da dile getirmiştik ve tabii ki beklentimiz de bu şekildeydi. Tekrar bölge içine kırılım ve kapanış gelecek olursa bir on dört otuz ikiye doğru yükselişin devam etme ihtimali yüksek olacak demiştik ve bu yönde hareketlilik gerçekleşti. Şu anki görünümde bölge potansiyel direnç bölgesi olmaya devam ediyor. Ha, piyasa açılışıyla birlikte tabii ki takip edeceğiz. Eğer yine bir satış baskısı gerçekleşecek olursa kısa vadede ilk önce bir nokta on iki yetmişleri takip edeceğiz. Ve saatlik grafiğe bakılacak olursa aslında altında güçlü bir destek bölgesi de bıraktığını görebiliyoruz. Hatta bu bölge dört saatlikte görünmüyor olabilir ancak saatlik grafiğe geçtiğimiz zaman saatlik grafikte burada önemli bir yükseliş düzeltmesi ve ardından rally hareketinin başlangıç bölgesine denk geldiğini görebiliriz. O yüzden dört saatlik grafikte eğer sterlin dolar bir nokta on iki doksan beşin altında bir kapanış gerçekleştirecek olursa elbette yeni bir satış hareketi üzerine binebilir. Bu da veri takibiyle birlikte muhtemelen olacaktır.
Ve U S D Japon yenine bakalım. U S D Japon yeni soluksuz çıkışlarını tekrar satış baskısıyla haftayı düşerek gerçekleştirdi ve bitirdi. Beklentimiz aslında burada olası bir trend dönüş formasyonuna ait bir yapıyla birlikte ters omuz baş omuz hareketi olması yönündeydi ve ilk beklentimiz bu bölgeye doğru yüz kırk beş dokuz yüz testi ve ardından yükseliş yönlü ilk test bölgesine kadar yükselişin olması, hatta bölge üstünü kapanış olması halinde yüz elli bir dört yüz elli beşlere doğru yeni bir yükseliş hamlesi gerçekleşebilir demiştik. Ancak ilk beklentimiz gerçekleşti. İkincisi de e, kısmi şekilde bölgeyi test ederek gerçekleşti. Ancak bir sonraki hamlenin yükseliş yönünde olmasını beklerken Cuma günü yaşanan sürprizlerden bir tanesi de buydu elbette ki D X Y'deki büyük kar satışlarının bu tarafa da yansımış olmasıyla birlikte onstaki yükselişte tetikleyen en büyük unsurlardan biri haline geldi. Ve teknik olarak burada bir konsolidasyon durumunun devam ettiğini söylemek mümkün. Elbette yüz kırk dört dört yüz yirmi altına bir iniş gerçekleşecek olursa yüz kırk altı yüzlere doğru bu hareketi devam edebilir. Tabii ki ikinci seçeneğimiz hala bölgenin potansiyel destek olarak çalışabileceği yönünde. O yüzden bölgeden ve bölge üzerinde kalması durumunda yükseliş yönü yine direnç bölgesi ve ardından yüz elli bir dört yüz elli beş takip edilebilir. Ve dolar T L. Dolar T L'ye bakılacak olursa on sekiz altmış beş ve on sekiz altmış bölgesinde geçtiğimiz hafta başından itibaren oluşturduğu bir bölgeden bahsetmiştik ve bu bölge üzerinde fiyatlama ile birlikte yükselişi tetikleyecektir. Aksi takdirde geri çekilme on sekiz elli beşin altında güçlü bir kapanışla eğer, e, devam edecek olursa on sekiz otuz ikilere doğru ihtimal dahilinde bir kar satışı hareketi gerçekleşebilir demiştik ve piyasa açılışıyla bakalım on sekiz elli beşin altında kalıp kalamayacağı önemli. Özellikle on sekiz altmış beşin altında kaldığı sürece yükselişler tekrar bu bölgeye yakın seviyelerden kısa vade kar satışı yiyebilir. Ve DAX tarafına bakalım. dört saatlik DAX'ta da aslında günlük grafikten gelen orta vade grafikteki beklediğimiz kar satışı kısmi olarak tamamlandı Cuma gününe kadar. Son yükseliş hareketine ait düzeltme hareketinin minimum olan seviyesini aslında gerçekleştirmiş olsa da, hatta dört saatlik grafikteki son hareketteki minimum düzeltme seviyesi dahi gerçekleştirilmiş durumda değil ve bakılacak olursa sadece son hamlenin minimum seviyesi gerçekleştirilmiş ve bu da aslında e, orta uzun vadede olması gereken kar satışının hala gerçekleştirilmemiş olduğunu bize gösteriyor. Ancak bulunduğu bölge gerçekten güçlü bir bölge ve önemli bir hamleyle bu hareketi geçerek bölgenin üzerinde kapanış yapmış olması, yine de bu bölgenin içinde oluyor olması, şu an yükseliş yönünde seviyenin tam zirve üstünde kapanış yapmamış olması hafta açılışıyla birlikte olası kar satışlarının tekrar yaşanabileceğini aslında aklımıza getiriyor.
O yüzden bu hafta haftanın ilk günüyle birlikte aslında piyasanın tepkisine nasıl, hangi yöne devam edeceğini test etmemiz gerekecek. Bölgenin üzerindeki kapanışla birlikte elbette on üç dokuz yüz yetmiş testi gerçekleşme ihtimali daha da yüksek hale gelir. Ancak bölgenin üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde takip edilecek ilk seviyemiz aslında bakılacak olursa on üç bin iki yüz elli diyebiliriz ve aynı şey burada da gerçekleşmiş. Kısa vade bir destek bölgesi burada bırakmış. dört saatlik grafikte bu görülmüyor ama on üç yüz on dokuz, on üç sıfır on bir bu bölge gerçekten güçlü bir destek haline geldi. Çünkü mumlara bakılacak olursa kapanışın ardından açılışla birlikte hiçbir şekilde satış baskısı almadan net bir yükseliş hareketi ve ardından rally hareketinin başlangıç yaptığı on üç bin yüz on dokuz nokta altı seviyesi en dikkat çekici bölge olmaya aday ve bu bölgenin üzerine doğru gerçekleşecek bir kar satışı tekrar tepki alabilir. O yüzden tabii ki bu bölge üstünde kapanış yapmamak şartıyla bu, e, senaryomuzu takip edebiliriz. Aksi takdirde elbette bölgenin altında kapanış olması halinde gerçekten güçlü bir satış hamlesi on iki bin dört yüzlere kadar e, görülebilecek bir senaryo haline alacaktır. Ve ons grafiğine bakalım. Ons grafiğinde bu bölgenin gerçekten günlük grafikte çok önemli bir destek bölgesi olduğunu söylemiştik ve bu bölgenin üzerinde kalmasıyla birlikte yükseliş yönlü harekette ilk ana direnç bölgesi bin altı yüz seksen sekiz ve bin altı yüz seksen iki idi ve buraya tek bir hamlede ulaşmış olduğunu görebiliyoruz. Çok muazzam ve ciddi bir yükseliş hareketi gerçekleşti. Ancak bu tarz yükselişleri daha önce de yaptığını ve sonrasında kar satışlarının derinlemesine gerçekleştiğini de unutmamak lazım. Evet, her ne kadar güçlü bir hamle olduğunu söylüyor olsak da olası kar satışları için yine bölge takip edilebilir. Eğer bölge üzerinde bu yükselişin devam etme ihtimali, e, tabii bu yükselişin devam etme ihtimali bölge üzerindeki dört saatlik mum kapanışıyla aslında teknik olarak onaylanacaktır ve bu da tabii ki bin yedi yüz yirmi iki dolarlık seviyeleri ons üzerinde tekrar görebileceğimiz anlamına geliyor. Ve böyle bir senaryo gerçekleşmesi halinde U S D Japon yeninde de satışların D X Y'deki ile birlikte devam etme ihtimali artacak. Ve Brent petrol. Brent petrol tarafında hafta başından itibaren özellikle dikkat çektiğimiz bir bölge vardı ve doksan dört otuz dört doksan beş on üç bölgesi. Bu bölgenin üzerinde kapanışların tekrar seviye altı kapanış olmamak şartıyla kalıcılık durumu ne demiştik? doksan dokuz otuz üçlere doğru yükselişi beraberinde getirebilir. Hatta ilk önce kısa vade burada bir direnç bölgesi olduğunu ve buradan tepki alabileceğini söylemiştik. Ancak gördüğümüz üzere direnç bölgesi üzerindeki, üzerindeki kapanışın hemen ardından bir test hareketi gerçekleşmiş ve bölgenin destek olarak çalışma potansiyelini onaylamış ve bir sonraki mumda tam olarak bölgenin üzerinde açılışını yaparak yükselişine devam etmiş. Yine de biz dört saatlik grafikten takip edeceğimiz için bizim için önemli bir bölge yüz nokta kırk bir doksan dokuz nokta otuz üç olacak. Yatay direnç hattı üzerindeki kapanışlar ve buradaki kalıcılık durumu elbette Brent petrolü doların zayıflamasıyla birlikte de yükseliş yönünde taşıdı. Bakalım piyasa açılışıyla Brent petrolde de neler olacak takip edeceğiz her sabah olduğu gibi. Ve Nasdaq tarafına bakalım. Nasdaq'ta aslında daha büyük bir hareketlilik yaşandı. Hatta bakılacak olursa bölgenin altında kapanış gerçekleştikten hemen sonra tekrar bölgenin üzerinde yeni bir kapanış gerçekleşti ve burada fake bir hareket ve tabii ki küçük yatırımcı için önemli bir problem halini alan bir bölge durumuna geldi. Tekrar seviye altı kırılım gerçekleşecek olursa on bin dört yüz otuz dört, aksi takdirde önümüzde on bir bin sıfır on yedi ve on bir bin yüz kırk dört bölgesi test edilmek üzere bekleyişini sürdürecek ki bölgenin üzerindeki fiyatlama ile birlikte daha sert bir yükseliş zirve bölgelerine kadar gerçekleşebilir. Ve S P beş yüz yatay destek ihlali sonrasındaki ilk test hareketini yine Cuma günü gerçekleştirdi. Buradan aldığı satış baskısı çok uzun sürmedi ve diğer endeks hareketlerinde olduğu gibi yükseliş yönünde tekrar bir tepki almış olduğunu görebiliyoruz. Ancak bölgenin üzerinde, yani üç bin sekiz yüz on altı üzerinde bir kapanış olmadığı takdirde geri çekilme yine üç bin altı yüz altmış sekizlere doğru gerçekleşebilir. O yüzden endeks tarafındaki paralel hareketliliği hep birlikte yine sabahları da on otuz yayınımızda takip etmeye devam edeceğiz. Ve kripto tarafına bakılacak olursa B T C'deki bu beklentimizi takip edenler hatırlıyor olması lazım. Özellikle yatay direncin üzerinde hareket sonrası bölge üzerinde kalmayı başardığı sürece beklentimiz yirmi bir bin iki yüz yirmi bin dokuz yüz otuz yedi bölgesinin test edilmesiydi ve Cuma günkü aslında sert hareketlilik endeks tarafında olduğu gibi burada da yaş-, yaşandı. Ve görülecek olursa şu an bu bölgenin aslında potansiyel ve güçlü bir destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Kısa vade grafiğe bakılacak olursa saatlik grafikte olası bir, e, trend devam hareketine hazırlık aşamasında olduğunu söylemek mümkün ve elbette bu hareketin yeni bir yükselişle gerçekleşmesi halinde hemen üzerimizde yirmi üç bin dolarlı seviyelerin görülebileceğini söylemek mümkün. dört saatlik grafiğe bakacak olursak da dört saatlik grafikte bu yapının tam olarak bu noktada uygun bir hal aldığını söyleyebiliriz. Eğer yirmi bin dokuz yüz otuz yedinin altına yeni bir iniş gerçekleşecek olursa elbette destek bölgesine, bölge altında ise on dokuz bin dolara doğru inişler gerçekleşebilir. Aksi takdirde üzerimizde yirmi üç bin dolara kadar bir çıkış, hemen altımızda da on dokuz bin dolara kadar bir iniş ihtimali olmaya devam edecek.
Ve Ethereum. Ethereum bu kez B T C'ye göre daha negatif görünüyor. Çünkü direnç bölgesi üzerinde değil, direnç bölgesi üzerinde kapanış gerçekleştiremeden bölgenin içinde sıkışmaya devam ettiğini görebiliyoruz. Ve hemen altında daha önceki test ettiği ve onaylayamadığı ve daha sonrasında yükselişle birlikte bu hareketin bu bölgeyi destek haline getirdiği alanı yine unutmayacağız ve bu bölgeyi test etmek için yeni bir düşüş hareketi gerçekleşebilir. Bakılacak olursa bin altı yüz dolar ve bin beş yüz yetmiş sekiz dolarlı bölge buradaki rally'den kaynaklı aslında yakından takip edilmesi gereken bir alan olduğunu bize gösteriyor. O yüzden seviyenin altında bir kapanış olmadığı sürece geri çekilmeler, ki geri çekilme hacimli mumların içerisine bakılacak olursa gayet hacimsiz mumlarla yapılması bunun bir düzeltme hareketi olduğunu da aklımıza getirmiyor değil. O yüzden elbette ki bölgenin içerisine giriş yaptıktan sonra bu alandan bir tepki alması halinde en azından bin altı yüz elli yedi testinin gerçekleşebileceğini ve hatta bu hareketin bir impuls hareketi olduğunu, olası bir çanak hareketiyle birlikte bu trend hareketinin devamını onaylamak için zirve üzerindeki kapanışta takip edeceğiz. Bu da bin yedi yüz seksen dokuz dolara doğru yükselişi beraberinde getirecektir. Ama aksi takdirde bölgenin üzerinde kalamaz ve yeni bir satış hamlesi gerçekleşecek olursa bin beş yüz yetmiş sekiz doların altında elbette bu kez bu bölge güçlü bir direnç halini alacaktır ve bin dört yüz doksan sekiz dolara doğru iniş hareketi gerçekleşebilir. Evet, dediğimiz gibi gayet hareketli bir haftadan çıktık. Gayet önemli veri açıklamaları gerçekleşti ve piyasanın tepkisi de hayret verici şekilde ilginçti aslında. Beklentiler, açıklamalar ve daha sonrasında oluşması gereken hareketler Cuma gününü neredeyse beklemiş diyebiliriz ve inanılmaz bir sıkışmayla birlikte resmen bir enerji patlaması yaşandı. Euro dolar, sterlin dolar, ons, petrol, bunların hepsinde ve endeks tarafında özellikle tabii ki kriptolarla birlikte, yani doların zayıflamasıyla birlikte pusuda bekleyen her hamle Cuma günü itibariyle gerçekleşti. Bakalım bunun devamı olacak mı? Yoksa yerini kar satışına bırakan bir hafta mı geçireceğiz? Hep birlikte takip edip yine göreceğiz. Yarın pazartesi hafta açılışı, piyasa açılışı ilk günümüz olacak ve akşam saatlerinde yine herhangi bir aksilik olmazsa eğer eğitimimizin dördüncü dersini yapacağız. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Tekrar yarın sabah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.